Hiç düşündünüz mü? Bir hükümdarın kalbi halkının kederiyle durabilir mi? Kulağa bir efsane gibi geliyor değil mi? Ama değil. Bugün size hayatı işte tam da böyle, inanılmaz ve trajik bir sonla biten bir Osmanlı padişahının birinci. Abdülhamid'in hikayesini anlatacağım. Evet, sorumuz bu. Bir hükümdar halkının acısıyla ölebilir mi? Yani bir liderin beslediği o derin merhamet hissi onu gerçekten de ölüme götürebilir mi? Bu bütün anlatacaklarımızın tam merkezinde olacak. İşte bu çarpıcı sorunun cevabını bize bizzat kendi hayatıyla veren tarihi bir kişilik var karşımızda, yirmi yedinci Osmanlı Padişahı Sultan birinci. Abdülhamit. Peki bir insan nasıl bu noktaya gelir? Yani bir padişahın kederden vefat etmesini anlamak için gelin önce onun kişiliğini şekillendiren o zorlu hayat yolculuğuna bir bakalım. Her şeyin başladığı o sabır dolu şehzadelik yıllarına. Düşünün, gösterişli Lale Devri'nde dünyaya geliyor ama çok kısa bir süre sonra babası Sultan üçüncü. Ahmet tahttan indirilince her şey değişiyor. Tam kırk dokuz yaşına kadar, yani neredeyse yarım asır boyunca kapalı kapılar ardında bir hayat sürüyor. İşte bu uzun, sabırla geçen tecrit dönemi onun karakterini o kadar derinden etkileyecek ki, tarihi kaynaklara baktığımızda karşımıza hiç de sert, ulaşılmaz bir hükümdar portresi çıkmıyor. Tam tersi, onu dindar, halim selim yani yumuşak huylu, şefkatli ve hepsinden de öte, halkına karşı inanılmaz bir merhametle dolu bir insan olarak tarif ediyorlar. Peki bu kadar merhametli bir karakter tahta çıkınca ne olur? Yönetimine bu nasıl yansır? İşte Sultan Abdülhamid'in farkı da burada başlıyor zaten. Kendisi tebaasının yani halkının günlük hayatıyla şaşılacak derecede yakın bir bağ kurmayı başarmış bir padişah. Bunu nasıl mı yapıyordu? İşte onun en bilinen, en meşhur yöntemiyle tebdili kıyafet, yani bildiğimiz kılık değiştirme. Saraydan çıkıp halkın arasına karışıyordu ki imparatorluğun gerçek durumunu, insanların gerçek sıkıntılarını bizzat kendi gözleriyle görsün, kendi kulaklarıyla duysun. Ama yanlış anlaşılmasın, bu yaptığı bir şov falan değildi. Yani saraydan gizlice çıkıyor, sokakları, çeşmeleri, iskeleleri tek tek geziyor ve en önemlisi halkın dertlerini aracısız doğrudan kendilerinden dinliyordu. İşte bu samimi çaba onun yönetim anlayışının da temelini oluşturuyordu aslında. Mesela size çok çarpıcı bir örnek vereyim. İstanbul'da bir kıtlık yaşanıyor ve Abdülhamit'in yöneticilere gönderdiği fermanlar var. Bu fermanlarda resmen yalvarıyor. Diyor ki, aman halkım acı çekmesin, sakın fakirler ezilmesin. Düşünsenize, bir padişahtan çok evlatlarının aç kalmasından endişe eden bir baba gibi değil mi? Ve işte hikayenin o en trajik, en can alıcı noktasına geliyoruz şimdi. Padişahın halkına duyduğu o inanılmaz derin empati çok ama çok acı bir olayla sınanmak üzereydi. Bu olayı anlamak için dönemin siyasi atmosferine kısaca bir bakmamız lazım. O dönemde Rusya ile ilişkiler çok gergin. Özellikle Kırım'ın kaybedilmesi hem halkta hem de sarayda büyük bir yara açmış durumda.
bin yedi yüz yetmiş dörtteki Küçük Kaynarca Antlaşması'yla siyasi olarak kaybedilen Kırım, bin yedi yüz seksen üçte Rusya tarafından tamamen ilhak edilince bu acı daha da derinleşiyor. İşte bütün olaylar bu gergin atmosferde yaşanacak. Tarihler bin yedi yüz seksen sekizi gösterdiğinde bu gerilim patlama noktasına geliyor. Ruslar o dönem için kritik bir öneme sahip olan Özü Kalesi'ni kuşatıyor. Unutmayın, Özü Kalesi Karadeniz savunmasının adeta kilit taşıydı. Ve ne yazık ki kale düşüyor. Ama asıl facia ondan sonra başlıyor. Duyacağınız rakam gerçekten tüyler ürpertici. Ruslar, kalenin düşmesinin ardından aralarında kadınların, çocukların, yaşlıların olduğu tam yirmi beş bin Müslüman sivili acımasızca katlediyor. Şimdi bir anlığına durup düşünelim. Bu korkunç katliamın haberi İstanbul'a, saraya ulaşıyor. Ve o sarayda kim var? Halkının en ufak derdiyle bile dertlenen, kıtlık olmasın diye fermanlarında yalvaran o merhametli padişah. İşte o an haber birinci Abdülhamit'e ulaştığında olan oluyor. Özü'deki katliamdan duyduğu üzüntü, o keder o kadar derin, o kadar yıkıcı oluyor ki padişah felç geçiriyor, beyin kanaması. Ve bu olaydan çok kısa bir süre sonra bin yedi yüz seksen dokuz yılında hayata gözlerini yumuyor. Evet, tarih o gün kelimenin tam anlamıyla halkının acısıyla ölen bir padişaha tanıklık ediyordu. Peki geride nasıl bir miras bıraktı? Sultan birinci Abdülhamid'i biz sadece bu trajik ölümüyle mi hatırlıyoruz? Hayır tabii ki. O, aynı zamanda ardında bıraktığı eserlerle ve temsil ettiği o eşsiz merhametle de anılıyor. Bugün İstanbul'da onun izlerini taşıyan pek çok yapı var. Mesela Beylerbeyi Camii, Eminönü'ndeki o güzelim külliye, Emirgan, Kısıklı, Kabataş gibi semtlerde yaptırdığı sayısız çeşme ve belki de en önemlilerinden biri, bugünkü İstanbul Teknik Üniversitesi'nin de temelini oluşturan Mühendishane-i Bahri Hümayun. Yani kendisi aynı zamanda önemli bir imarcı ve yenilikçi bir padişahtı. Ve size ilginç bir bilgi daha, onun mirası sadece taş binalarla sınırlı değil. Günümüzde devam eden Osmanlı Hanedan soyu da doğrudan doğruya Sultan birinci Abdülhamit'ten geliyor. Bu da onun hikayesini günümüze bağlayan çok özel bir detay. Ve böylece en başta sorduğumuz o soruya geri dönüyoruz. Bir liderin ardında bıraktığı en büyük miras nedir sizce? İnşa ettiği binalar mı, kazandığı savaşlar mı, yani gücü mü? Yoksa kalbindeki empati, halkına duyduğu o derin merhamet mi? İşte Sultan birinci Abdülhamit'in hayat hikayesi bu soruya verilebilecek belki de en dokunaklı, en unutulmaz cevabı önümüze koyuyor.